Herkese merhaba. Euro iki bin yirmi grup değerlendirmelerinde son grup ölüm grubu F grubuyla karşınızdayım. F grubunun takımları turnuvanın en büyük favorisi Fransa, turnuvanın en büyük ikinci favorisi Portekiz. E, eski gücünde olmasa da çok iyi bir kadrosu var Almanya e, ve grubun gariban takımı Macaristan olarak karşımızda. Önce Macaristan'dan başlayalım. Ee, yani turnuva boyunca acıları bitmeyecek ama biz en başta onları çıkartalım aradan diye düşündük. Macaristan normalde en önemli oyuncusu e, Szoboszlai bu turnuvada maalesef olmayacak. Yani takımın açık ara yıldızı ama e, Aralık'ta sakatlık geçirdi Leipzig'te ve e, maalesef bu turnuvada olmayacak ki ben izlemek isterdim bu üç büyük takıma karşı. Macaristan ise Szoboszlai yokken oldukça zor olacak. Kalede Gulácsi oynayacak. Leipzig'in otuz bir yaşındaki kalecisi. Yine defansta Leipzig'ten Orban var. Defanstaki önemli isimlerden biri e, vitrine çıkacak bu turnuvada. Bu üç büyük takıma karşı oynayacak maç merakla beklediğim. E, Fenerbahçe'den Attila Szalai ve e, Soyadaş diyeyim. Forvet'te de Adam Szalai de e, Mainz'in forveti, otuz üç yaşındaki tecrübeli isim. E, Macaristan'ın önemli oyuncuları olacak e, Szoboszlai'nin yokluğunda. Yani ben bu maçları Macaristan için özellikle Attila ne yapacak diye izleyeceğim. Çünkü Macaristan'ın puan alması mucize. Ama yani bu tarz ölüm gruplarında sürprizler de çok fazla olur. Macaristan güç olarak bu üç takımla baş edebilir mi? Zor ama sağlam savunma yapan bir takım, kapalı savunma yapıyorlar. Bakalım göreceğiz. Şimdi bu üç takımın hangisiyle başlayayım karar veremiyorum. Yani Almanya, Fransa, Portekiz. Hadi alfabetik gideyim. Almanya ile başlıyorum. Almanya Euro iki bin on sekizde, pardon, ne Euro diyorum ya. Dünya, iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda inanılmaz kötü bir turnuva geçirdi. Ya orada hatırlarsanız Sané'nin yokluğu üzerinden Alman basını çok saldırıyordu Löw'e. Hatta Löw'ün son turnuvası olması gerektiğini söyleyen çok insan vardı. Bu turnuva Löw'ün son turnuvası olacak. Almanya bildiğiniz gibi hazırlık maçlarında da İspanya'dan altı yedi. Hazırlık maçı mıydı o? Uluslar mıydı hatırlamıyorum ama Uluslar Kupası'nda benim için hazırlık maçından farkı olmadığı için e, bir önemi yok. Almanya'da normalde Löw bir daha çağırmam dediği Müller ve Hummels'i bu turnuva tekrar çağırdı ama Boateng'i yine çağırmadı. Ve bu takımda da Boateng'in eksikliği e, can sıkıcı durumda Almanlar için. E, yanlış hatırlamıyorsam Schweinsteiger'de hatta bununla ilgili ya madem onları aldın en çok ihtiyacı olan Boateng, Boateng'i niye almıyorsun deyip e, sert tepki göstermişti.
Almanya kadrosuna geçelim. Kalede zaten Neuer var. Yani adam otuz beş yaşında, inanılmaz bir sezon geçirdi yine. Ee, çok tecrübeli ve turnuvanın herhalde en iyi kalecisi. Kalede olacak. Ha diyelim ki Neuer'e bir şey oldu. Yedeği kim? Ha, Trapp var. otuz yaşındaki Frankfurt kalecisi. O da yoksa Leno var. yirmi dokuz yaşında Arsenal'ın kalecisi. Yani kale konusunda Almanya sağlam. Defanstaki en önemli oyuncular e, Leipzig'te benim beğendiğim Klostermann, Bayern Münih'te e, Niklas Süle, Dortmund'da Hummels ve Chelsea'de çok iyi bir sezon geçiren e, Rüdiger var. Emre Can Dortmund'da zaman zaman stoper oynadı ama milli takımda stoper oynatır mı bilemiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. Yani Almanya'nın en büyük sıkıntısı kanatlar, sağ bek ve sol bek pozisyonu. Ee, yani orta sahada kadar kalabalıkken Kimi sağ beke çeker mi diye çok konuşuluyor. Yani zannetmiyorum çünkü Kimi orta sahalara inanılmaz bir, inanılmaz katkı veriyor. Solda defansta çok sorunlu olsa da hücumda cidden katkı veren e, Atalantalı Gosens oynayacaktır. Orta saha diğer oyuncuları, yani Emre Can'ı söyledik, Gosens'i söyledik. E, Kimmich zaten bahsettik, müthiş bir oyuncu. on sekiz yaşındaki genç yetenek Musiala. Ya bu turnuvada bence mutlaka süre bulacaktır. Yani bu grupta nasıl süre bulacak bilmiyorum ama belki Macaristan maçında en azından süre bulacaktır. Ee, onun dışında Goretzka yine Bayern Münih'le. İlkay Manchester'le inanılmaz bir sezonu geride bırakıyor. Yine Bayern Münih'le Gnabry. Yani Kimi tekrar değinmek istiyorum. Yani alt numarada oynayacaksa orayı halledecektir. Çok yönlü bir oyuncu. Ee, daha önce bahsettiğim Thomas Müller oynayacaktır. Ee, oynayacak mı bilmiyorum. Yani kadroyu aldı ama oynatır mı bilmiyorum. Ee, Toni Kroos Real Madrid'in otuz bir yaşındaki oyuncusu. Ee, ve Chelsea'ye çok iyi bir sezon geçiren ve sezonu iyi bitiren, e, Şampiyonlar Ligi finalinde de şampiyonluğu getiren golü atan Kai Havertz var. Ee, tahminim Kai Havertz önünde de Timo Werner'i bozmayacaktır. Yani City'nin, e, Chelsea'nin bu ikilisini kullanacağını varsayıyorum. Etrafını ona göre şekillendirecektir. Yedek forvet olarak e, Kevin Volland var. Monaco'da yine iyi bir sezon geçirdi. Ve yine Bayern Münih'in yirmi beş yaşındaki çılgın çocuğu Leroy Sané. Yani Leroy Sané çok ilginç bir oyuncu benim için. Yani çok yetenekli. Ama bir türlü sahada o faz ya yapamıyor bunu. Yani o yeteneği görebiliyorsunuz. Ama takımın için o yeteneği bir türlü kullanamayı öğrenemedi. Yani bu da hala e, Sané'nin önündeki en büyük engel diye düşünüyorum. Dediğim gibi Almanya bence bu turnuvada Boateng'i çok arayacak. E, ben Boateng'li olsun Almanya bir tık daha iyi olurdu diye biliyorum. Diyebilirim yani. Göreceğiz bakalım. Almanya nasıl turnuva geçirecek. Bir de Almanya nasıl başlarsa öyle gidiyor. Yani iyi başlarsa iyi gider. Göreceğiz. E, Fransa.
Kalede e, ciddi bir rekabet var. Yani benim çok beğen, ben çok beğensem de e, bu sezon birazcık artık sallanmaya başlanan Hugo Lloris var. E, hemen yedeği Lille inanılmaz bir sezon geçiren Maignan var. Üçüncü kaleci de üçüncüye kadar düştü diye isteyelim. E, yine güven veren otuz altı yaşındaki Mandanda. E, Maignan çok iyi bir sezon geçirdi. Yani kalede Maignan olursa şaşırmam. Ama e, benim bildiğim Deschamps Lloris ile oynayacaktır. Çünkü çok değişim yapmayı sevmez. Lloris'e bir şey olmadığı sürece Lloris oynar diye tahmin ediyorum. Defanslarına bakalım. Yani önemli hoca seviyorum ama Fransa'da, Almanya'da, Portekiz'de herkes önemli. O yüzden çok az adam eleyebildim. Fransa'nın defansında e, Sevilla ile inanılmaz bir sezon geçiren Koundé, P S G'li Kimpembe, Everton'dan Digne, Bayern Münih'te çok sakatlansa da gerek sol bek, gerek stoperde oynayan Lucas Hernandez, yine Chelsea'de çok iyi bir sezon geçiren Kurt Zouma, Bayern Münih'ten Pavard, Barcelona'dan Lenglet var diyeceğim. Bir oyuncu daha var. Real Madrid'den Rafael Varane. Adamların defans hattı inanılmaz. Yani Koundé, Kimpembe, Digne, Lucas Hernandez, Kurt Zouma, Benjamin Pavard, Lenglet ve Varane. Yani kadroya bakar mısınız? İnanılmaz bir defans hattı. Orta sahada yani her şeyin bir numarası, takımın ruhu, kalbi, gönüllerin efendisi N'Golo Kante. Tottenham'dan Sissoko, Atletico Madrid'den Lemar, Bayern Münih'ten Tolisso, Juventus'tan Rabiot, yine Bayern Münih'ten Kingsley Coman, Manchester United'dan Pogba var. Yani Pogba, Kante bunları destekleyecek büyük ihtimalle Sissoko olacaktır. Ee, ama Rabiot'u da deniyor bunun için. Nasıl bir orta saha kuracak e, göreceğiz. Ama Kante ile Pogba'nın yeri zaten standart. Yanına artık Rabiot mu olur? Sissoko ile mi olur? Lemar'ı çeker mi? Göreceğiz. Gelelim hücum hattına. Bitti zannettiniz bu kalite ama bitmedi. Adamların hücum hattına bakın. Ben Yedder, Giroud, Dembele, Griezmann, Mbappe ve yetmezmiş gibi affedilip milli takıma geri dönen Karim Benzema. Ya şimdi şöyle bir takım ne yapabilir yani düşünüyorum. Akıl alır gibi değil. Yani hücum hattı Ben Yedder Monaco inanılmaz sezon geçirdi. Giroud evet istediği kadar şans bulamıyor Chelsea'de ama Fransa milli takımında geç, e, Euro e, iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda yine takımın pas bağlantını sağlayan en önemli oyuncuydu. Ki artık bu turnuva oynamayacaktır çünkü onun yaptığı her şeyi yapan ve daha iyisini yapan Benzema geldi. Osman Dembele yedek oynayacaktır büyük ihtimalle. E, sonradan girip hızıyla fark yaratabilir.
Şimdi Forvet'te Benzema olacak. Sol tarafta Griezmann olacak. Sağ tarafta Mbappe olacak. Yani Benzema Ronaldo gittikten sonra Real Madrid taşıyan oyuncu. İnanılmaz geliştirdi kendini. Bağlantı oyununu alveri yapabiliyor. on numara gibi oynayabiliyor. Zaten skor üretebiliyor. İnanılmaz. Griezmann'ı zaten biliyoruz. E, Mbappe var. Yani Mbappe var ya. Yani adamların hücum hattına bakın. Yani sağda Mbappe, solda Griezmann, forvette Benzema oynayacak. Yedeklerden de Ben Yedder, Giroud ve Dembele giriyor. Arkadaş ne yapıyorsunuz siz ya? Sonra turnuvanın en büyük favorisi. Yani haliyle. İnanılmaz bir kadro. Bakalım ee, yani ne yapacak hocamız Didier Deschamps göreceğiz. Yani hocamız diyorum çünkü benim turnuvadaki en beğendiğim hocam. Yani çok insan beğenmiyor Didier Deschamps'ı, kabul ediyorum. Ama ben yani iki bin beşten beri Monaco ile Şampiyonlar Ligi finali oynadığından beri Didier Deschamps'ı takip ediyorum ve gayet de e, beğeniyorum. Yani beğenmeyeni çok fazla görüyorum. Ama ben çok beğeniyorum. Evet, bu saatten sonra takım hocası olmaz ama zamanla yani iki bin beşten beri Fenerbahçe için çok istediğim bir adamdı. Tabii ki olmayacak. Duaya amin diyoruz biz her zamanki gibi. E, son takım da Portekiz. Yani Portekiz'de yine yıldızlarla e, bezeli bir takım. Onlar nasıl bir takımla e, sahada olacaklar merakla bekliyorum. Kalede e, Rui Patricio otuz üç yaşındaki Wolverhampton'lı kaleci. Büyük ihtimalle birinci kaleci olacaktır. Yedeği de yine Lyon'la oynayan Anthony Lopes. O da gayet iyi bir kaleci. Defans hattında Dortmund'lu Guerreiro var. Lille'in, Lille bu yıl Fransa'yı kazanan otuz yedi yaşındaki Fonte var. Ya bu Fonte oynamayabilir. Ama oynayacak adam da otuz sekiz yaşındaki Porto'lu Pepe. Beşiktaş'ta, eski Beşiktaşlı. Yani tabii stoper, ana stoper e, Premier Lig'de yılın oyuncusu seçilen Manchester City'nin stoperi Ruben Dias. Bek olarak da Semedo ile Cancelo var. Şimdi normalde Cancelo sağ bek ama Manchester City'de gördük bu yıl bol bol Guardiola sol bek de oynattı. Yani sağ bekte Semedo, sol bekte Cancelo, stoperler Ruben Dias, Pepe ile bir on bir e, defans, dörtlü defans hattı çıkartabilir. Orta sahaya bakıyorum. altı numara pozisyonunda hem Betis'li Carvalho var hem de P S G'li Danilo Pereira var. Yani oldukça ilginç bir e, ikili. Kanat için Rafa var, Benficalı. E, Gonçalo Guedes var, Valencia'lı. E, orta saha için şimdi Renato Sanches var. Ortadan göbeği için söylüyorum. E, Ruben Neves var. Hocanın takıntısı bir Moutinho var Wolverhampton'dan. Renato Sanches Lille'de çok iyi bir sezon geçirdi. Wolverhampton'da Moutinho tamam ama yani çok daha sezon geçirdi. Ruben Neves var. Ve bakın orta saha daha saymadım. Bernardo Silva var stili. Ve Manchester United'la Bruno Fernandes var. Yani böyle bir orta saha. İnanılmaz bir orta saha var. Forvet'te Atletico Madrid'de yedi gol beş asist yapan Joao Felix var.
Liverpool'da dokuz gol atan ve gayet iyi oynayan, iyi bir sezon geçiren Diogo Jota var. Bundesliga'da Frankfurt formasıyla yirmi sekiz gol, beş asist yapan Andre Silva var ve yedek kalacak. Çünkü Cristiano Ronaldo var. Yani Portekiz kupanın adaylarından şimdi Euro iki bin on altıyı kazandılar. E hatırlayın grubu üç beraberlikle gruptan çıktılar. Daha sonra yarı finaldeki Galler maçı hariç bütün maçları penaltılarla geçtiler. Finale geldiler ve finali aldılar. Uzatmalarda veya penaltılarda. Finali uzatmalarda aldılar. Ee, yani böyle bir takımdan bahsediyoruz. Tam bir turnuva takımı, sağlam defans yapan bir takım. Yani izlemesi keyif verecek takım. Ha şöyle bir şey olur. Almanya her şey tıkır tıkır oynar. Fransa zaten saydım. Efsane takım. Portekiz üçüncülüğe düşebilir. Her şey olabilir. Ama bu grubun üçüncüsü de bir şekilde yolunu bulabilir diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi bu grubun ikincisi İngiltere ile oynayacak. Yani bu grupta birinci olmamaktan üçüncü ol daha iyi gibi düşünebilir takımlar. Yani göreceğiz. Ölüm grubu yani biz izleyenler için oldukça keyif verecektir. Allah Macaristan'a ve Atilla'mıza e, sabır versin diyorum. Ve e, bu yayını da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün grupları değerlendirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.